Engin Ardıç, meçhul asker. Pardon, Ekrem'in suratında ne yazıyordu yahu? Rabbi yesir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Tanrım işimi kolaylaştır demek mealen. Hani Meral Hanım'ın çok dindar olan ablası İmamoğlu'nun yüzünde görmüştü. Peki böylece İmamoğlu'nun işi kolaylaşacak mı? Sanmam. Çünkü bakınız Meral Hanım bu sefer de ne dedi? Almanya, Finlandiya Cumhurbaşkanı gibi adını bile bilmediğiniz, derleyici, toparlayıcı, bu ülkede herkesin Cumhurbaşkanı olacak bir kişiyi aday göstereceğiz. Buyurunuz buradan yakınız. Buna göre Ekrem'in adaylığı yatar. Çünkü kendisi hiç de adı bilinmedik bir kişi değil. Kılıçdaroğlu hiç mi hiç değil. Mansur Yavaş da sayılmaz. Hadi bir cilve yapıp seksen beşlik Yılmaz Büyükerşen'i gösterseler o da sayılmaz. Ekmeleddin İhsanoğlu'nu tarihin çekmecesinden çıkarsalar o da sayılmaz. Tansu Çiller mi? I ı. Var mı adı? Var mı böyle adı sanı bilinmez bir baba yiğit? C H P'nin genel merkez kedisi Şeron'un bile daha fazla şansı var. Hem adı sanı bilinmeyecek hem de yüzde elli artı bir oy alacak. Nasıl olacak bu iş? Herifin adını bile bilmeden nasıl oy vereceğiz? Resim yerine silüet mi koyacaklar pusulaya? Olacağım olacağı yok tabi. Meral Hanım Kemal Bey'in aday olmaması için yırtınıyor. Kazanamayacağını çok iyi biliyor. Şu ünlü altılının diğer üyelerinden hiçbirinin kazanamayacağı da çok belli. Temel Reis zaten karşıydı. Anket yapalım diyordu. Altılı ekibin diğer üyeleri hiçbir şey söyleyecek durumda değildir. Hepsinin derdi bir ucundan iktidara yapışabilmektir. Hani hiç olmazsa bir bakanlık. Bu çekişme yakında kavgaya da dönüşecektir. Bakalım masayı deviren çıkacak mıdır? İster misiniz Altılı'nın dış kapı mandalı neydi adı yahu? Hah buldum. Gültekin Uysal'ı aday göstersinler. Canım belki Meral Hanım iki bin yirmi üç seçimlerini değil iki bin yirmi sekiz seçimlerini kastetmiştir. Kendi kafalarına göre yapacakları seçimi. Şimdilik ideal çözüm bence kapanmış olan Dolunay Partisi'nin eski genel başkanı Serdar Okuyucu. Hedefimiz iktidar demişti ya. Hem kimse tanımaz hem de tarafsız işte. Olmadı partinin çaycısı var. Bendeniz Meral Hanım'a bir şeycikler demem. Meralcilik eden basın mensuplarına acırım. Bunların içinde bir de müseccel komünist vardı. En çok da ona. Heykelini bile dikmişlerdi. İnsanoğlu ne hallere düşüyor.